Evet, kanunumuz gereği 4 yılda bir yapılması gereken seçimlerimizi pazar günü, 3 Ocak pazar günü yapacağız. Biz Aydın Marangozlar Odası olarak Türkiye'de demokrasinin seçme ve seçilme haklarının doğru kullanılabilmesi noktasında bunların bir şans olduğunu düşünüyoruz ve her seçim tüm üyelerimizin gelip varsa eleştirisi, tepkisi, varsa önerisi genel kurulda yapmasını istiyoruz ki bundan önceki seçimlerimiz de yüksek katılımla geçmiştir bugüne kadar. Aydın Marangozlar Odası'nın bu anlamda üyeleri bizim bu isteğimize cevap vermişlerdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bilindiği üzere esnaf ve sanatkarlar odalarımıza bağlı esnaflarımızın yaşadığımız süreç içerisinde ciddi sıkıntıları, sorunları var. Biz Aydın Marangozlar Odası yönetimi olarak bu seçimde belki birilerine ilginç gelecek ama yönetim kurulumuzla toplu olarak gezmeme kararı aldık. Neden bu kararı aldık? Biz Aydın Marangozlar Odası olarak biliyoruz ki üyelerimizin büyük oranda kısmı ciddi sıkıntı yaşıyor. Ekonomik sıkıntıları var. Sosyal sorunlar yaşanıyor. Yani yaşadığımız bugün içerisinde bizler yönetim olarak toplu halde çıkıp sanayide dükkan dükkan gezmenin mantıklı olmadığını düşünerek bu yönde bir karar verdik ve doğru bir karar verdiğimizi düşünüyoruz. Biz pazar günü tüm Marangozlar Odası'na bağlı üyelerimize seçime katılmalarını, oyu kimi verirlerse verirler. Belki orada da aday çıkabilir. Sonuçta adayın şu veya bu olması önemli değil. Kamu kurumudur bu bizim odalarımız. Herkes odasına sahip çıksın ki yarına dair Türkiye'de esnafımızın kurtuluş noktasında bazı alınabilecek kararları beraber alabilelim. Tek başımıza bir şey yapma şansımız yok. Ama istersek odalarla, iyi örgütlenmelerle Türkiye'de hem siyasette, hem ticarette, hem ekonomide her alanda gücümüzü gösteririz ki biz Aydın Marangozlar Odası olarak 2009'un 10. aylarında bir eylem planlıyorduk. Ancak bu eylemden vazgeçtik. Neden vazgeçtik? Diyecekler ki kamuoyu ve üyelerimiz seçim yaklaştı, ondan eylem yapıyorlar diyecekler. Bugün ülkemizde ekonomik durumları çok çok iyi olan birçok kesim eylem yapmakta. Ama esnaf ve sanatkarlarımız bunca soruna rağmen maalesef böyle bir eylemin içerisine girmemişlerdir bugüne kadar. Ancak biz Aydın Marangozlar Odası olarak yönetim kurulumuza tekrar görev verilirse pazar günü Mart ayına kadar bir eylem yapacağımıza da üyelerimizin desteği olduğu takdirde kamuoyuna şimdiden duyuruyoruz.
Başkanım, gerçekten bu kriz her geçen gün daha mı kötüye gidiyor? Yani küçük esnaf açısından. Geçen ay biz de esnafa baktık. Yani her sene daha kötü gidiyoruz diyorlar. Bu güzel bir şey yok mu, böyle bir trend aşağı mı iniyor sürekli? Küçük esnaf açısından.
Esnaf ve sanatkarlarımız haklarını aramadığı sürece, tepkilerini ortaya koymadıkları sürece Ekonomide daha iyi gitmemizi kimse beklemez. Vay efendim şu milletvekili şunu dedi, şu başkan böyle dedi. Kimse şu dediydi bu dediydi bakmasın. Bunlar dediği olacak işler değil. Aydın Marangozlar Odası'na bağlı 290 üyemizin değişik meslek kolları var ama büyük bölümü marangoz ve mobilyacıdan oluşmakta. Ve bu büyük bölümü marangoz ve mobilyacıdan oluşan üyelerimizin %90'ı batmış durumda ve dürüstleri de batmış durumda. İşin en vahimi. Ha bunun tek bir yönü yok. Sadece hükümetten kaynaklanan sorun yok. Sadece bizim hatalarımızdan kaynaklanan sorun yok. Bunları konuşup tartışmalıyız. Dünyada öyle bir düzen oturuyor ki %10'un egemenliğine giren bir %90'dan söz ediyoruz. Bu ülkemizde de çok ağır hissedilmekte. Eğer biz bir araya gelip el ele verip yeni kuruluşlar, yeni üretim teknikleri, yeni bazı satış tekniklerini ayak uyduramazsak kimse daha iyi olacağımızı beklemesin. İşte bu anlamda diyoruz zaten birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Odanın çatısı altında sorunlarımızı çözme noktasında bir şansımız halen daha var. Ama bu şans kaçarsa bundan sonra Türkiye'de kimse üretimden, esnaftan, sanatkardan bahsedemez. Çünkü sistem tamamen büyük firmaların egemenliği altına giriyor. Bu tehlikeli bir süreç.